Evet, şimdi gelelim kadroya. Son VL ödüllerinden güzel şeyler çıkartınca kadro değişti. Sevindim Neymar'ın gitmesine. Oynayacak diye takım değil. Ya evet, aslında Neymar'ı çok oynatmak istedim de abi olmuyor. Yine çok çok iyi bir takımımız yok ama tabii bence fena değil. Takımımız nerede abi? Heh. Takımımız bu şekilde. Tabii isim play to skill olduğu için ileriyi full 4 skill yaptım. Yani 4 oyuncuyu full 5 skill yaptım. Bir Emrecan, evet işte abi oyunda ciddi bir MDO sıkıntısı var. Bir kesici sıkıntısı var oyunda. Adam olana çok bile bence de bu takım bence gayet iyi. Oo, iki kişiler. Beyler iki kişiye karşı yeneriz herhalde. Volta'ya evet, Volta'ya 3'e 3 giriyorsunuz arkadaşlar. 3v3 giriyorsunuz. Sonra Ultimate Team'e girip Squad Battles'a giriyorsunuz. Glitch oluyor. Maignan, Bonucci, oha. Rafaela, Lukaku ne abi? O El Shaarawy ne adam? Allah Allah. Nkunku. Vallahi ben de anlamıyorum abi. O glitch'i nasıl bulursun ki? Kapatacağım şimdi antrenörü. İkinci yarı şey olsun. Of, Nkunku'nun müthiş plasesi. Çıkıyorlar mı? Beyler bu maçı iki maç daha kazanmamız lazım ki checkpoint'e gelelim. Hogwarts Napoli. Daha yeni izlemiş sinemalarda Harry'i. Ah geldi işte. Abi iki tane sarı kafa ileriye fazla oluyor. Ulan Allah, tam istediğim oldu. Oy, kim koydu kafayı öyle? Musiala koydu. 1.84 boyu var çünkü. Şans. Çok yani buluyor, açığı buluyor bir şekilde. Nasıl kapatacağım bilmiyorum. Arka direk. Değişik şeyler oluyor bu. Bu maçta bir değişiklikler var. Ne yaşanıyor ben de anlamıyorum. Bir de adam İtalyan çıktı harbiden. Çok rahat geçti ya. Çok rahat. Mesela onu orada geçtikten sonra dönüşü yok.
Abi ya bu adamları çok güzel kaçıyor ya. Nasıl yapıyorlar bunu? Ya ben bir anda mesela orada pozisyon yok ya. Baksana adam orayı bile beklemiyor. Prolar niye pro? O yüzden pro. Yani sonuçta her sene oyun değişiyor ama adam oyunun istediklerini yapıyor. Oyunun gerektirdiklerini kullanıyor. O yüzden pro. Güzel. Güzel. Beyler oyun niye takılıyor? Bir fikri olan var mı? Bak. Yine yedik. Yine bir anda defansım bomboş kaldı. Farkında olmadan öne mi çıkardım acaba? Ne yaptım ya? Güzel. Toti'ye kadar paket biriktireceğim. Abi bilmiyorum bu sene ne yaparız? Aldım. Takılıyor yani, anlamadım ama. Niye takılıyor? Aa, rakip çıktı, güzel. İyi iyi. Belli. Bak bu da İtalyan abi. Böyle İtalyan gelecekse böyle gelsin. Girmedikçe görünmüyor. Roma FC yine mi İtalyan? Güzel güzel. Orta saha dinamik. İlerisi de fena değil. Gayet iyi. Bomboş bıraktım be. Bir tane daha atalım be oğlum. Vallahi riske gerek yok bak. Yoruldu o, yoruldu. Yürü. Çok şükür ya. Lan yanlışlıkla start'a bastım. Çıktı zaten, güzel. Tamam, bir maç daha kazanıp checkpoint'e gelelim. FC Zep. Kim Min-jae arıyor. Lewandowski, Rolfo. Oha adam. Rolfo'yu nerede oynatıyor? Musiala var. Aman çok iyisin. Nkunku be. 3 zayıf ayak falan dinlemem diyor. Nkunku. Oha! Ya o kadar abi nasıl direğe vurabiliyorsun ya?
Oha. Adamın ilk şutu gol oldu ya. Ruben Dias, Tonali, Vialli var. Rafael Leao, Rafinha, Ljungberg. Güzel. Yo, ben Musiala'yı beğendim. Niye böyle bir şey yaptı? VL'ye mi girdik biz? Sicilian Oct. Evet. İtalyan geldi. Arnold'dan gidebiliriz beyler. Arnold tarafından gidebiliriz. Bekleri çok iyi değil. 23K topladım. Abi sen... Bende zaten 22K var. Nasıl? Grindlamadın o zaman hiçbir görevi. Adam pas vermemeye yemin etmiş ya. Kral, o nasıl bir hata? Ne yapıyor oğlum bu? Ay, gereksiz bir müdahale yapmıştım. Adam iki tane aynı golü yedi ya. Ben anlamadım, ben de anlamadım. Div 5'e nasıl gelmiş bu? Lan. Bu adamı bunun için aldım ben. Trivela, Plase. Bunları yapacak yani. Bunu yapmazsa zaten satarım. Kötü savunma yaptım ya. Penaltı. Kırmızı mı verdi lan? Vallahi ya, kırmızılık da bir şey yok bu arada ya. Yazık adama. Vallahi kırmızılık bir şey yok. Ya sol yukarı döşerim abi. Kadronun geri kalanını sayma bence. Herkes gidiyor, bu adam kalıyor ya. Abi Inaki'nin şutlara bak ya.
Şimdi bir galibiyet daha alırsak ikinci checkpoint'e gidiyoruz. Oo, Jumbo Nadir oyuncu paketi açıyoruz. 82 artı 2. Ne geliyorsun? Fransa, Santrafor. Lan! Lan Kolo Muani, Allah kahretmesin seni ya. Ya of. Ya bir kere de olsun abi ya. Hep fake, hep fake, nereye kadar? Bir kere de olsun. Haydi. Walkout değil. Ulasi. Zaten aranızdaydım, evet. Var mı kayda değer bir şey? Bari bir arkada Mendy falan olsa, o da yok. Yoktu evet. Bergwijn yoktu. Bergwijn gelmiş. 84-83 istiyor. Bu kart ilerler mi? İlerleyebilir aslında. Ajax da kötü ama ya. Hollanda Ligi abi de yani ne yapacağız? Gerçekten şaka gibi bu arada ya. Danjuma FC. Bak korkarım abi. Bu adamdan korkarım işte yani arka taraf falan. Ya Rashford. Halı saha grubu. Rakibin adı lan, rakibimiz Türk. Deniz Nerit. Bak mesela bu bilgisayardan oynuyor, görüyor musun? Bak bu bilgisayardan. İyi oynadı. Benim hatam ama. Çok basit gol yani. Aşağıya atamadım ki, baskı oynuyor. Abi ama şimdi sokarım böyle işe ya. Ya ben kaç tane aynısından kaçırdım. Aç aç. Aa! Lan oğlum at artık ya. Ya kaleciyi de açtı ama ya. Of. Ya kaleciyi de ters açtı. Bomboş önün. Hadi hadi hadi. Hadi dönüyoruz.
Hadi. Hadi. Hadi ritim kaçıyor hadi. Yok öyle bedavadan galibiyet kardeşim. Al. Öyle bedavadan galibiyet yok. Beşiktaş Lugano'ya döndü maç. Harbiden ha. Halil aleykümselam. 1.4 gol beklentisi var. Veledek ben 11 yaptım abi. 11-8. Ben kaçıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yarın playoff'ları oynarız büyük ihtimal. Playoff'larımız var daha. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.